Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz, iyi ki geldiniz. Ben Zeynep, şu anda Sabancı Üniversitesi'nde psikoloji öğrencisiyim. Bugün sizinle başarıya giden yolu beş adımda konuşacağız. Başarı nasıl elde ediliyor? Hayatta bir şey arzuladığında kısa zaman içerisinde bunu nasıl elde ediyorsun? Güzellikleri hayatına nasıl çekiyorsun? Ee, bu konu üzerine yakın zamanda üç kitap bitirdim. Çok fazla video izledim ve gerçekten e, hayatımda birçok şeyi bununla başardığımı fark ettim. O yüzden özellikle bu konuya değinmek istiyorum. Umarım sizin için de çok faydalı olur. Birinci maddemiz, ilk başlangıç adımımız hayal kurmak, isteklerimizi belirlemek. Bunları bir yere yazmanızı, fotoğrafları toplamanızı veya bunu bir şekilde elinizin altında görebileceğiniz bir yerde tutmanızı tavsiye ediyorum. Hayalimizi, hedefimizi kuruyoruz. Siz üniversite sınavında, örnek veriyorum, başarılı olmak mı istiyorsunuz? Veya bir sıralama elde etmek mi istiyorsunuz? Bunun için kesin bir sayı belirleyin. Ben üniversite sınavında derece yapacağım tarzında değil de ben üniversite sınavında şu alanda şu kadar başarıyı elde edeceğim tarzında kesin bir hedef koyun. Bu hedefi koyduğunuz zaman e, izleyeceğiniz rota daha kesin bir yol olmaya başlıyor. Bu beş adımı anlatırken e, biraz kendi sürecimden örnek vermek istiyorum. Çünkü ben bunu hayatımın en önemli noktasında çok iyi bir şekilde yaşadım. Bu anlattığım beş adımın hepsini uygulayarak gerçekten başarıya ulaştım. Ve şu anda çok şükür ilerlediğim üniversite sürecinde de hala bunlar bana geliyor. Kendi üniversite sürecimde ben kesin bir sayı belirlemiştim e, derece olarak. Demiştim ki ben Türkiye'de on altıncı olmak istiyorum. Bursalı olduğum için on altı sayısını belirlemiştim. Siz de kesin bir sayı belirleyin. Hedefimizi kesin bir şekilde belirledikten sonra ikinci adımımız ise bu hedefi başarmış gibi düşünmek. Şu duygu çok önemli. O şeyi başardığınızda hissedeceğiniz duyguyu başarmadan hissetmek gerçekten size o başarı alanını yaratıyor ve zihniniz buna kodlanıyor. Üniversite sınavı üzerinden örnek vererek başladım. Bunu devam ettirmek istiyorum. Üniversite sınavında güzel bir başarı elde etmek istiyorsanız bu başarıyı elde ettiğiniz andaki duyguyu düşünün. Mesela sınav sonucu açıklanıyor, ekran karşında. Hedeflediğin başarıyı elde ediyorsun. Ailen yanında mutlu oluyorsun, onlara sarılıyorsun, o anı yaşıyorsun. Bunu düşün. Peki bunu düşünürken içinde o güzel duygu oluşuyor ya, iyi hissediyorsun ya. Bunu sürekli hissetmeye başladığında zihin senin o başarıyı elde ettiğini zannediyor. O başarıyı elde etmen için bir imkanı kullanmaya başlıyorsun. Ben de bunu sürecimde çok fazla uyguluyordum. Şey düşünüyordum ben, hani sonuç ekranı açılıyor, ilk yüze girmişim, iki basamaklı sayıyı görüyorum. Ablamlarla bakacağımı düşünüyordum. Ablamlarla bunu kutluyoruz, çok mutlu oluyorum. Sınav sonrası yapacağım şeyleri düşünüyorum. Bunların listesini çıkartıyorum. Yani kesinlikle bir şöyle düşünün. Şu an olduğun yerde değilsin de süreç geçmiş, onu başardıktan sonraki konumdaymışsın gibi o başarıyı hayal et. O başarıyı hayal ettikten sonra elde edeceğin güzellikleri hayal et. Mesela diyelim ki bir işe girmek istiyorsun. Bu işe girdikten sonra kazanacağın şeyleri hayal et. Maaşını hayal edebilirsin, tanışacağın yeni insanları hayal edebilirsin. Önemli olan zihin bir de başarıdan sonrasını tatsın. Bir de bu çok güzel bir motivasyondur arkadaşlar.
O hissettiğiniz duygu, o hissettiğiniz mutluluk size verilecek en büyük motivasyondur. Bazen öğrencilerimle konuşuyorum, çok fazla anlatıyorum onlara. Benim verdiğim motivasyon onları iki gün götürüyor. Fakat bu hayal etme tekniğini onlara anlattığımdan beri öğrenci diyor ki her düştüğümde diyor başardığım anı hayal edip devam ediyorum diyor. E, bu çok değerli bir şey, en kolay motivasyon. O yüzden bunu kesinlikle ikinci adım olarak uygulamanızı tavsiye ederim. Başardığınız anı hayal edin. O duyguyu yaşayın, sık sık yaşayın, her gece yaşayın. Önemli. <clears throat> Üçüncü adımımız ise bunu görselleştirmek. Görselleştirmek dediğim zihinde ayrıntılı bir şekilde bunu canlandırmak. Hatta e, bununla ilgili izlediğim bir videoda e, hocamız diyor ki, psikologumuz, o anı yaşarken diyor giyeceğiniz kıyafete kadar düşünün diyor. Ve ben bunu da yapmıştım. Biraz ileri biliyorum ama e, benim sınav sonucuma bakıyorum videomda belki görmüşsünüzdür. Siyah gömlek var. E, ben o gömleğimi çok seviyordum. Hani bir yıl boyunca sonuç ekranına bakarken siyah gömlek giyeceğimi bile hayal ediyordum. E, o yüzden gerçekten ayrıntılı bir şekilde bunu kafanızda görselleştirin. E, bir iş görüşmesine, mülakata gireceksiniz. O gün giyeceğiniz şeyi düşünün. Karşınızdaki insanları düşünün. Onlarla konuşurken ne kadar özgüvenli bir şekilde her şeyi sağlam bir şekilde anlatabileceğinizi ve onların size hayran bakışlarını düşünün. Yani bunu hayal ettiğiniz zaman gerçekten çok fazla çekiyorsunuz. Hatta son okuduğum kitapta şöyle bir cümle geçiyor. Kalbin gücü o kadar büyüktür ki kalp beyni yönetir aslında diyor. Siz o duyguyu yaşadığınız zaman beyniniz ona göre çalışmaya başlıyor diyor ki ben bunun çok doğru olduğuna inanıyorum. Bunu görselleştirdiğiniz zaman onu yaşayacağınız anda bir bakarsınız ki o anı yaşıyorsunuz. Hayalini kurduğunuz o anı yaşıyorsunuz. Görselleştirmek hayatınıza çekmenin en önemli adımıdır diyebilirim. Ne daha bu konuya örnek vermek istersem, mesela diyelim ki kilo vermek istiyorsunuz. Ben on üç yaşında seksen beş kiloydum. Ee, şu anda verdim, hani altmış kiloyum. yirmi beş kilo verdim tamamen kendim diyet ve sporla. Ee, kilo vermek mi istiyorsunuz? Ya bunu hayatınızın gerçekten başarı dediğimiz şey büyük şeyler değildir. Sizin yarın sabah erken kalkıp derse gitmeniz de bir başarıdır. O da bir disiplinin sonucudur sonuçta. Ve bu kilo verme sürecinde de diyor ki sürekli diyor her gece yattığınızda ince fiziğinizi hayal edin. Ben de e, bunu şu anda tekrardan uyguluyorum çünkü elliye düşmek istiyorum mesela. E, şu anda bana olmayan bir pantolonum var. Şunu düşünüyorum. Bir gün gelecek o pantolonu giyeceğim, çok rahat kapanacak, arkadaşlarım yanımda diyeceğim ki bakın diyeceğim beli ne kadar bol geldi bana. Yani ayrıntılı bir şekilde o anın hayalini kurun. Süreci güzelleştirmek istiyorsak önce sonucu kafamızda güzelleştirmeliyiz ve sonucun bize getireceği şeyleri kafamızda belirlemeliyiz ki daha istekli bir şekilde o hedefe doğru yürümeyelim, koşalım. Dördüncü maddemiz, ben bu maddeyi çok seviyorum. Çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bunu başaran insanların videolarını izlemek ve onlarla vakit geçirmek, onların konuşmalarını dinlemek. Rezonans Kanunu adlı kitapta şöyle bir hatta özel bir bölüm var. Diyor ki bir şeyi başaran bir insanın videosunu izlerken diyor zihin o başarıyı senin yaptığını düşünerek onu sana hissettirir diyor. Bu güçlü hisle de diyor sen bunu çekmeye başlarsın ve bunu yaşamaya başlarsın. Ben mesela sınav sürecimde bunu bilmiyordum tabii ki. Bu kitabı okuduktan sonra bunu çok uyguladığımı fark ettim. Her akşam uyumadan önce sınav sonucuma bakıyorum. Başaran bir insanın videosunu dinliyordum. Nasıl derece yaptım, nasıl bunu yaptım adlı insanın videosunu dinliyordum. Bunları sürekli izlediğiniz zaman içinizde o mutluluk hissi oluşuyor ya. Hani az önce de ikinci maddede de bahsettiğim gibi düşünerek o mutluluğu hissedin demiştim. Bir de başkasının başarısını izleyerek de bu mutluluğu hissedebiliriz. Bir araba mı almak istiyorsunuz? O arabayı alan bir insanın, o arabanın içinde gezerken mesela hani ve başarıp alan bir insanın, tabii ki sizinle aynı yoldan geçerek o arabayı elde eden bir insanın videosunu izleyin. Ve o araba koltuğunda kendinizi düşünün. E, bunu yapmak gerçekten bence onu çekmenin en önemli yasasıdır. Bu arada ben enerjiden çekmekten bahsederken hani bazı insanların, özellikle inançlı insanlar bunu e, inandığımız şeye karşı gelmek olarak bağdaştırıyor. Ama ben kesinlikle böyle düşünmüyorum. Bir şeyi zaten söylerken dua etmek de o şeyi dile getirmektir. O yüzden onu söylediğiniz zaman aynı zamanda, hatta diyorlar ya, büyüklerimiz hep söyler, benim annem bana hep söyler. Ağzından çıkan her cümle birer duadır. O yüzden dediklerine çok dikkat et der. Hani bunların hepsi birbiriyle çok bağlantılı. Olumlu şeyleri söylersen, olumlu şeyleri hayal edersen, düşünürsen bir yerden sonra hayal edemeyeceğin bir hayat yaşarsın. Geçenlerde yine bu konu üzerine bir araştırma yaparken aslında şu an e, ilerlediğim yolda bir araştırma yapıyordum. Hani bakıyorum ki hepsinin altında kurulmuş bir hayal var. Edilmiş bir hayal, tutunulmuş bir hayal, ayrıntılı kurma bir hayal var. O zamanlarda yeni bir hedef koydum. Bununla ilgili bir video izliyorum. Hani oradaki kişi diyor ki hesabı büyümüş, çok kullandığı bir marka var, sürekli onu kullanıyor. Diyor ki ben diyor bu markanın kapak yüzü olduğum anı hayal ediyorum diyor. Yani başarıya giden yolda e, bu söylediğimiz şey çok fazla önemli. Hatta bu o kadar önemli bir şey ki e, Alman tıbbı diye bir şey var. Bunu hastalıkların tedavisinde de kullanıyorlar. Zihin gücüyle hastalığı iyileştiriyorlar. E, mesela egzama e, tıpta tedavisi çok fazla olmayan bir hastalık. Yani kremler, her şey var ama bunlar direkt geçirmiyor, azaltıyor. Oda arkadaşımda da mesela her yerinde egzama var ve dört yıldır buna çare arıyor. Kullanmadığı krem, gitmediği cildiye kalmamış ama geçmiyor. Geçenlerde çok zor bir dönemden geçiyordum e, ve bütün kolumu egzama kapladı. Bu konu için aslında streslendim ama o kadar yoğundum ki o dönem. Buna çok fazla kafa yoramadım. Bunu dert etmediğim için kalbimde hep şöyle bir şey var yani geçeceğine inandım. Onu hiç vücudumda yayılırken düşünmedim. Onun oradan gideceğini düşündüm. Gerçekten hani bir gün oturuyorum, e, dalgınlığıma geldi, işte koluma baktım. Kolum eski haline dönmüş. Hiç ya ve egzamanın izi bile yok. Egzama öyle bir ay içerisinde geçecek bir şey asla değil. Ama benim bir ay içerisinde bütün koluma yayılmış olan o şey tamamen geçmişti. Hiçbir şey kalmamıştı. Eminim ki ben şöyle yapsaydım, onu bütün vücudumda düşünseydim, hayal etseydim ya da bu konu üzerine doktorlara gitseydim, çok fazla çare arasaydım. Hatta bununla ilgili atasözlerimiz de aslında bunları özetliyor. Hani diyor ya, kaçınılan çöp göze batar. Bir şeyden çok fazla kaçarsanız, çok fazla olumsuzu düşünürseniz bu sefer olumsuz bir etki alanı yaratırsınız.
O yüzden korktuğunuz şeyleri biraz arka planda saklamaya çalışın ve onların üzerine olumlu şeylerle örtmeye çalışın. Bu çok önemli. Beşinci son maddem, tabii ki de bunlar tek sefer düşünmekle olmuyor. Bu hayallerinizi sürekli sürekli yenileyin. Bu yıl Vision Board diye bir şey çıktı. Herkes yılbaşında bir anda hayallerini birleştirdi, kapak fotoğrafı yaptı, bir yerlere koydu, astı. Kimse gidip gelip o hayale bakmıyor. Hatta birçok kişi duvar kağıdını tekrardan değiştiriyor. O zaman onu elde edemezsin ki. Sürekli bunu yenilemen lazım. O şeyi elde edene kadar geceleri yatağa girip direkt uykuya dalmayın. Direkt boşu boşuna yatmayın. İstediğiniz şeyleri hayal edin. Ya da o gün söylediğiniz lafı düşünüp onun üzerine keşkeler, pişmanlıklar yaşamayın. Elde edeceğiniz şeyi yaşayın. Her gece girdiğinizde hayalinizi tekrardan düşünün. Sınav sürecimde sonuç açıklandığı güne kadar her gece yattığımda o sonuç ekranı açıklandığındaki mutlu olacağım, başaracağım hissini yaşadım. Sürekli bunu yaşadığınız zaman, sürekli bunu tetiklediğiniz zaman o şeyi de elde ediyorsunuz. O yüzden her gün bu hayalinizi tekrar tekrar yenileyin, tekrar tekrar canlandırın. Bunların hepsini uyguladıktan sonra başaracağınıza eminim. Başarı aslında o kadar da devasa bir şey değil. Yolları basit ama dediğim gibi bir şey çekmek, hissetmek, yaşamak, hayal etmek, zihnin gücünü küçümsemeyin. O zaman o şeyi elde ediyoruz. Ee, bu benim için çok mucizevi bir şey. Anlatırken ne kadar mutlu anlattığımı da fark etmişsinizdir. Ne kadar hayranlıkla anlattığımı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı da tekrardan buraya bırakıyorum. Ee, orada da çok fazla kendi hayatımı, sürecimi, yaptığım şeyleri paylaşıyorum. İki taraftan da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başarılar, güzellikler sizinle olsun.